9. soru. Şimdi burada arkadaşlar katlama işlemi yapılmış. Katlandığında bakın KL 6 DE 10, 6'nın 10'a oranı dediğimizde biz ne buluruz? 3 bölü 5 buluruz. O zaman burada benzerlik oranı 3 bölü 5'tir. Tabi küçükte 3 dersek tamamı 5 olması için buraya 2 kalıyor. Bu katlandığına göre ters çevirirsek burası 3 2 daha 5 ise yukarısı da 5 yapıyor. Daha sonra bu sefer BC'ye x diyorum. Bakın şu benzerliği yapıyorum. 5A'nın 7A'ya oranı. Burada A'ları yazmadım. 5 bölü 7. 10 bölü x diyorum. İçler dışlar çarpımından x eşittir 14 çıkıyor. 10. soru. Soruyu okuduysanız toplam bu taraf 15'ti. Yani şuraya mesela ben A diyecek olursam buraya 15 eksi A demem lazım. Şu da 8'di. Kırılınca dik oluyormuş. Şöyle bir yerin 2 olduğunu söyledi. Bu tarafın ne olduğunu bilmiyoruz. Zaten burayı bize soruyor. Önce benzerlik yapacağız. Şu tarafa alfa diyorum, beta diyorum. Bakın burası beta olacak, alfa olacak. Benzerlikten bir önce A'yı bulalım. Küçükte alfada 2 var, büyükte alfada 8 var. Küçükte A var, büyükte 15 eksi A var. 2'nin 8 oranı 1 bölü 4'tür. 4A eşittir 15 eksi A, karşıya attık. 5A 15'ten A 3 çıktı. A'yı bulduk 3. O zaman buraya ne kaldı? 15'ten 3 çıkardık. 12. Bize sorulan burasıydı. Pisagor yapıyoruz. X kare artı 8 kare eşittir 12 kare. X kare artı 64 144'ten çıkartırsak 80 yapar. 16 çarpı 5 diye düşünürsek 4 kök 5 oluyor. Soruda diyor ki bakın eşit uzunlukta aydınlatma direği. Birisi ortasında birisi üstündeymiş. Yani ben şimdi şuralara mesela y diyecek olursam bu direğin boyu 2y oluyor. Ayhan'ın boyuna da A diyelim. Şimdi soldaki üçgende benzerlik kuracak olursam şunu söyleyebilirim. 1'in 1 artı 3 oranı yani 4'e oranı eşittir. A'nın 2y'ye oranı diyebilirim. İçler dışlar çarpımından 2y eşittir 4a, y eşittir 2a olur. Yani burası 2a kadar çıktı. Şimdi bu ne demek? Bu a, bu 2a ise paralel olduğuna göre orta tabandır. Yani bunun ondan öncesi 3 ise bundan sonrası da 3 olur. Zaten bize iki direk arası soruluyordu. 3 artı 3 6 olacak. ABC eşkenar üçgen alfayı soruyor. Şimdi burada kes yapıştır yapacağız arkadaşlar. Şu açıyı alalım. Bakın bunu alalım. Bu tarafa yapıştırıyorum.
Neyi aldım? BDC'yi. Burası 5, burası 12. Şimdi şuraya ben Y diyecek olursam, şuraya da Z diyecek olursam Y artı Z 60. Buraya Y'ydi zaten. Buraya ne kaldı? 60. 60 olduğuna göre birleştirirsem uçları 5, 5 ve 60 varsa bu da 5'tir. Şu köşeler 60'ar derece çıkıyor. Burada 5, 12, 13 olduğuna göre bu 90. Dikkat ederseniz bu açı şu alfaya eşit. Alfa neymiş? 90 artı 60'tan 150 dereceymiş. Bu arada bu soru sınavın seçici sorusu idi. 13. soru. Burada C köşesi B köşesine çakışacak şekilde katlanıyormuş. Böyle bir katlamada arkadaşlar dik olması lazım. Ve orta nokta olması, orta dikme olması lazım yani. Ve bu nokta üzerinde K noktası belirleniliyor. Mesela şurası K olsun. Bu K'nın köşeleri uzaklıkları eşit demek. Bu çevrel çemberin merkezi oluyor. Yani şöyle köşeleri uzattığınızda bunların her birisi birbirine eşit oluyormuş. Bunlar eşit. Burada buranın bir birim olduğunu söyledi. Bunların 9'ar birim olduğunu söyledi. 9, 9, 9. Bize BC'yi soruyor. Pisagor yapacağız. Bulacağız. Yani şuraya x dersek x'in karesi artı 1'in karesi eşittir 9'un karesi, x kare eşittir 81 eksi 1'den 80 yapıyor. Karesi 80, 16 çarpı 5 diye düşünürsek 4 kök 5'tir. Tabi bize 2x lazım. O da 8 kök 5 oluyor. Bu soruda da soruyu tamamlayarak yapmak lazım. Yani tamamlayalım mesela, bakın bunları böyle şu şekilde uzattınız. Tamamlayalım. Şimdi bakın birinci sırada bir tane üçgen var. İkinci sırada 3 tane üçgen var. Üçüncü sırada 5 tane üçgen var. Bu böyle devam etse 7, 9, 11, 13, 15 şeklinde gider. Yani tek sayılar olarak gidiyor. Burada 2, 4, 6, 8 satır olduğuna göre n eşittir 8'dir. Birden 2n eksi 1'e kadar olan sayıların tek sayıların toplamı n kare formülüyle bulunuyordu. Burada n 8 olduğuna göre 8 tane terim var çünkü. O zaman burada n kare yani 8'in karesi eşittir 64 tane üçgen var demektir. Adam bize dedi ki büyük eşkenar üçgen alanı 96, yani 64 tane üçgen 96'ymış. 64 tanesi 96'ymış. Bize E boyalı alanındakini soruyor. Onları sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane. 22 tanesi x'tir diyeceğiz. Doğru orantı bu. Doğru orantımızı kuralım. 64 çarpı x eşittir 96 çarpı 22. Sadeleştirerek buluruz. 64'ü böldüm 32, 22 böldüm 2. Her iki tarafı tekrar 32'ye bölüyorum. 3x eşittir 3 kere 11'den 33 oluyor.
Evet, 22 var, 13 var. 13'ü görünce aklımıza ne gelecek? Tabii ki 5, 12, 13 gelecek. Hemen yazalım. Bakalım doğru mu salladık, yanlış mı salladık? Toplam 22 idi. 22 olursa burası kaç olur? Bizim işimize yarar mı? 12 burası olduğuna göre burası 10 olması lazım. Buraya 5 kalıyor. Burada tabii ne demişti? Kenar ortay demişti. Kenar ortayı da sağladığına göre, çünkü 5 5 böldü. İstediğimiz x neymiş? 12'miş. 16. soru zor sorulardan bir tanesi. Alan kaydırma var arkadaşlar. Şunu görmeniz lazım. Bakın paralellik varsa D köşesini tutup C'ye alıyorsunuz. Yeni oluşturduğumuz üçgen ile AEC birbirine eşittir. Her ikisinin tabanı da AE. Ben burada alanı yapmadan önce şöyle bir dik çizeyim 30 60 90 üçgeninden yüksekliği bulayım. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. 6 çarpı 4 kök 3 bölü 2 eşittir 12 kök 3. Bu 12 kök 3 AEC'nin.